Selam, İddaa TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle iddaada en çok merak edilen ama en yanlış oynanan konulardan birini konuşacağız. 1'den 2, 2'den 1 maçlar nasıl bulunur? Bu videoda kör oynayan değil, maç okuyan taraf olacağız. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bu maçlara bakış açınız net şekilde değişecek diyorum. Burada sizlere 7 adımda 1'den 2 ya da 2'den 1'leri nasıl yakalayacağınızı anlatmaya çalışacağım. Öncelik olarak konu başlıklarımızı sizlerle paylaşalım. 7 adımda 1'den 2 ve 2'den 1 yakalama rehberi şu şekilde arkadaşlar. 1'den 2, 2'den 1 maç nedir? Oran filtrelemesi, güç dengesi favori, ilk yarı davranışı, ikinci yarı tepkisi, oynamaman gereken özet ve soru cevap şekliyle videomuzu tamamlayacağız. 1'den 2, 2'den 1 yakalanır mı? Evet. Bu adımları takip ederseniz çok rahat bir şekilde yakalayabilirsiniz. Gelin yavaş yavaş taktiğimizin ilk konusuyla bu konuyu konuşmaya başlayalım. Evet kardeşlerim, ilk konumuzda 1'den 2 ve 2'den 1 maç nedir? Bu konuya öncelik olarak ağırlık verelim istiyorum. Önce temeli netleştirelim. 1'den 2 maç demek ilk yarı ev sahibi, ikinci yarı deplasman kazanır demek. 2'den 1 ise ilk yarı deplasman kazanır, ikinci yarı ev sahibi kazanır anlamına geliyor. Bu maçlar dışarıdan sürpriz gibi görünür ama aslında senaryosu olan maçlardır. Burada olay tahmin değil, zamanlama ve sabırdır. Bunu unutmayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu maçlar sürpriz gibi görünür ama aslında senaryosu olan, zamanlaması doğru, sabır isteyen maçlardır. 1'den 2 ve 2'den 1 maçlar kör oynanmaz, maç okunur. Sıra geldi ikinci konuya. Hiç vakit kaybetmeden hemen ikinci konumuza geçelim. Evet kardeşlerim, ikinci başlıkta ise oran filtrelemesini sizlere dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bu taktiğin ilk ve en önemli adımı oran. 1'den 2 ve 2'den 1 maçlar için ideal oran aralığı benim için 20 ila 30 arasıdır. Daha düşük oran varsa value yoktur. Aşırı uç oran varsa senaryo zayıftır. Bu maçlar genelde kenarda gizlenir. Kapanışa doğru ise oran değişir. Yani önce oranı süzeceğiz, sonra maçımıza bakacağız. Zaten bunu sizlere biraz evvel anlattım. Maksimum oranımız 30 civarında olmalı.
20 oranla 30 oran arasında olacak. Mantıklı veya saklı oran olacak. Oran kapandıkça gizlenecek. Uç oranlara bulaşmayacağız. Uç oran ne demek arkadaşlar? Hemen ona da cevap vereyim. 1'den 2 ya da 2'den 1'in oranı 60-70. Bu maçların gelme ihtimali %1 kadar düşük ihtimallerdir. Lütfen bunu unutmayalım. Konumuz sıra geldi 3. başlığa. 3. başlığımız ise güç dengesi ve favori. Dilerseniz hemen 3. konuyu da sizlerle birlikte konuşmaya hemen başlayalım. Evet kardeşlerim, güç dengesi ve favoriyi sizlere anlatayım. Şimdi güç dengesine geliyoruz. Bu maçlarda mutlaka kağıt üzerinde bir favori muhakkak vardır. Genelde bu favoriler ev sahibi tarafı olur ama dikkat! Bu favori maça hızlı girmez, ağzı kapalı oynar. Kolay kazanması beklenen maçlarda asıl senaryo ikinci yarıya kalır. Yani favori güçlü olacak ama ilk yarı sabırlı olacak şekliyle. Ne demek istiyorum şimdi sizlere biraz daha net bir şekilde anlatayım. Diyelim ki kağıt üstünde favori bir takımımız var. Ev sahibi deplasman hiç fark etmez, kafanızı bulandırmayın. Zayıf olan takımın ilk yarı öne geçmesi gerekiyor ki ikinci yarı favori olan ve güçlü olan takımın dengeyi sağlayıp daha iyi bir şekilde oynayarak golleri bularak maçı çevirmesi demek arkadaşlar. Bu nedenle şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Favori olmayan takımın çok puana ihtiyacı olması gerekiyor ya da çok formda olması gerekiyor ya da favori takımla arasında uçurum olmaması gerekiyor. Ne demek istiyorum? Favori olan takım ligin 1., 2., 3. sırasındadır. Oynadığı takım son sıradadır. Bu takımın sürpriz yapması biraz zor görünüyor. Ama 7. 8. sıradadır, 5. 6. sıradadır ki deplasman karnesi çok kuvvetlidir. Deplasmanda daha iyi maç çıkarıyordur. Bu takım yapıştırır geçer. İlk yarıyı kazanan takım ikinci yarı favori fırçayı yedikten sonra arkadaşlar bir güzel sahaya çıkar. Önce skoru dengeler, arkasından müthiş ataklarla maçı çevirmesini bilir. Ev sahibi tarafına bakacak olursak da aynı senaryo arkadaşlar. Çok uçurum olmadan favori takımın deplasmanda olduğunu varsayarsak ev sahibi takım favori değil ama evinde çok güzel maçlar çıkarıyor, çok iyi top oynuyor, diri top oynuyor. Bu takımların öne geçme ihtimalleri daha yüksek oluyor.
İlk yarıdan öne geçer. İkinci yarı ise deplasman takımı maçı çevirerek yine 1'den 2 ve 2'den 1 senaryosunu gerçekleştirebilir. Sıra geldi takımların ilk yarı davranışına. Dilerseniz hemen dördüncü başlığımız olan takımların ilk yarı davranışına geçelim. Diyelim ki oynamış olduğunuz sitede ya da iddaada oranlardan bu maçların 1'den 2 ya da 2'den 1 olabileceğini çıkaramadınız. Ya da favori takımın ilk yarı kaybetmesi sizlere muhtemel bir sonuç olarak görünmedi. Ya da deplasman ya da favori olmayan takımın ise ilk yarıdan öne geçebileceğini ön sezi olarak fark edemediniz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Hemen onu da sizlere anlatayım. İlk yarı davranışına göre de bu maçlara oynayabilir, bu maçları değerlendirebilir. Nasıl bir sonuç elde etmemiz gerekiyor? Hemen onu da anlatayım arkadaşlar. Diyelim ki maç başlamadan oynamadınız. Maç başladı. Maçı takip ediyorsunuz canlıdan ve gördüğünüz üzere zayıf olan takım, yani favori olmayan takımın ilk yarıdan öne geçtiğini gördünüz. Bu ne demek oluyor? İkinci yarı favori olan takımın maçı çevirmesi çok yüksek ihtimal. Tabii ki bunun oranı 20-30 olmaz ama yine nereden baksanız 3-5 orana tekamül eder. Sizler de canlıdan hem ilk yarıyı seyredip hem de zayıf olan takımın golü attığını gördüğünüzde favori olan takıma oynayarak kazancınızı canlıdan gene çevirme maç şekliyle değerlendirebilirsiniz. Konu ikinci yarı tepkisi. Hemen bir diğer konuya geçelim istiyorum. Sıra geldi bir başka konuya arkadaşlar. Burada da ikinci yarı tepkisini ele alacağız. İşte asıl parayı burada kazanacağız. İkinci yarıda senaryo değişir. Şunu hiçbir zaman için unutmayalım. Diyelim ki ilk yarıda zayıf olan takım, yani favori olmayan takım öne geçti. 1-0, 2-0 neyse 2-1. Sonuç önemli değil arkadaşlar. 1-0 öne geçtiğini varsayalım. Artık deplasmanın ya da favori olan takımın ev sahibinin 70'ten 60-70'ten sonra gol atması gerekiyor. Rakibin uyanması gerekiyor. Yenilgiyi herkes kabul etmez. Herkes atağa çıkmak zorunda. İşte bu noktada 1'den 2 ya da 2'den 1 senaryosu devreye girer. İlk yarı sabır, ikinci yarı reaksiyon şekliyle maç tamamlanır. Az evvel canlıdan nasıl yapacağınızı zaten sizlere anlatmaya çalışmıştım. Sıra geldi bir başka konuya. Asla oynamamamız gereken maçlar konusuna dilerseniz hemen 6. konumuza geçelim. Altıncı konumuz ise asla oynamamamız gereken maçlar. Burası çok önemli bir konu arkadaşlar. 1'den 2 ya da 2'den 1'leri oynamak istiyorsunuz ama hangi takımlara oynanmayacağını bilmiyorsunuz. Burası çok önemli. Bu konuyu da siz değerli kardeşlerimle hemen paylaşayım istedim. 1'den 2 ya da 2'den 1 maçlarına oynamaya karar verdiğinizde bu takımlara asla ama asla oynamayın. Formsuz, tepkisiz takımlar, derbi maçları, final maçları, ölüm maçları. Oranı mantıksız düşük veya aşırı uç olan maçlardan uzak duruyoruz. İki tarafta gol üretmekte zorlanıyorsa bu tip maçlarda 1'den 2 ya da 2'den 1 olma ihtimali çok ama çok düşüktür. Sıra geldi bir başka konuya, hemen kaldığımız yerden devam edelim. Evet kardeşlerim, sıra geldi son konumuza. Artık burada yavaş yavaş sizlerle paylaşmış olduğumuz başlıkları özetleme zamanımız geldi. 7 adımda 1'den 2 ve 2'den 1'leri yakalamak istiyorsak dikkat etmemiz gerekenleri kısaca özetleyelim istiyorum. Şimdi hızlıca özetleyelim. 1'den 2 ve 2'den 1 maç nedir? 1'den 2 ve 2'den 1 maçları tanı. Oranı filtrele, güç dengesine bak. İlk yarıda sabırlı ol, ikinci yarı tepkisini oku, oynanmayacak maçları ele alma, kör değil sistemli oyna. Bu adımları sizler de tamamlayabilirseniz 1'den 2 ve 2'den 1'leri çok rahat bir şekilde yakalayabilirsiniz. Yine söylüyorum, bu bir oran analiz videosu ya da oran şikesi videosu değil. Bu bir bilgilendirme videosu. Mantık yürüteceksiniz. Neler yapmanız gerektiğini bu videoda siz değerli kardeşlerime tane tane anlattım. Böylece arkadaşlar taktik videomuzun sonuna geldik. Değerlendirecek olan bütün kardeşlerimize şimdiden bol şanslar diliyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya bir like bırakmayı ve yorum atmayı unutmayalım. İddaa TV'de tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler diliyorum. Bir sonraki taktik videosunda tekrar görüşelim istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kazanmasını istiyorum. Bir başka taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. شنو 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 يوم اللي مرق عليا، شنو من بلاد الغربية.